<laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi ön, bu öndü değil mi? Yok.
Ön.
Hı.
Zeynep Hanım, şalı çekseniz daha net görünsün.
<laughs>
Tamam. Şimdi şurada
Bir dakika, şöyle geleyim.
şöyle gösteriyorum. Buradan girdik. Buradan döndürdük. Buradan çıktık.
Ters örgümüzü yaptık.
Ters örgümüzü yaptık. Şimdi diğer taraftayız. Bu tarafta ilmeği diğer taraftan çıkartırken bakın şurada bir şey var. Bakın şuradan. Değil mi hocam?
Evet, bir alt sıradan.
Evet, bir alt sıradan hop arkada bakın hop bitti.
İpimiz arkada. Düz örgümüzü yapıyoruz. Bırakıyoruz çiftten.
Şimdi diğer sıra.
Öne alıp haroşamızı örüyoruz.
Öne alıyorum. Çeviriyorum. Arkaya ipimizi alıyoruz. Alt sıranın üstünden diğer tarafa dolayıp çıkıyoruz.
Evet.
İşte this is the Selanik.